Ee, merhaba, ee, şimdi bugün de pazar günü BDDK'nın e, cuma günü çıkarttığı e, yeni karara ilişkin bir bir dizi açıklaması oldu. Onu konuşmak üzere e, bu kısa videoyu yapmaya karar verdim. E, bu BDDK'nın e, yeni düzenlemesinde e, aslında o ilk cuma günkü kararda görülen bazı belirsizliklere açıklama ihtiyacı e, bu olmuş, ondan dolayı böyle bir e, yeni yeni açıklama ihtiyacı hissedildi. Çünkü epeyce eleştirildi. Takip etmişsinizdir muhakkak. Hem sosyal medyada hem de çeşitli yazılarda e, Beredakan'ın aldığı bu karar e, önemli bir krizin e, ilanı olarak da değerlendirilmişti. Bu kriz işte zaten uzun zamandır e, süre gelen önlemleri düşünecek olursak e, döviz likitesine ilişkin ciddi bir ihtiyacın olduğu. Bu ihtiyacı gidermek üzere de bazı önlemler alma ihtiyacının gerekliğinden çıktığı söyleniyor ya da anlaşılıyordu. Özellikle bu ihtiyacın artması da söz konusu olacaktı. Tabii hükümet önce hem dışarıdan kaynak aramaya çalıştı. Bunu bulamadı. En son Suudi Arabistan'la ilişkilerin düzeltilmesi de bu amacı taşıyordu. Fakat anlaşılan oradan da bir sonuç alınamadı. Çünkü Önümüzdeki bir yıl içerisinde gerçekleşecek olan seçimlerde dolayı oluşmuş büyük belirsizlik. Dışarıdaki karar birimlerinin, sadece karar birimlerinin Türkiye'ye ilişkin herhangi bir aksiyon almalarının önünde büyük bir engel oluşturuyor. Çünkü bu hükümetin devam edip etmeyeceği belli değil. Ve bu muhalefet gelirse de bu hükümetin aldığı bu türden kararların büyük bir kısmının geçersizleştirmesi ihtimali de söz konusu. O yüzden biraz geri duruyorlar Dolayısıyla dış dışarıdan kaynak bulmak epeyce zorlandı o zaman da içeriye dönmek zorunda kalmıştı hükümet Hatırlayacaksınız yine bir dizi önlem almıştı en fazla göze çarpanı Elbette ihracatçıların getirdik ya da kazandıkları dövizin yüzde kırkını hemen Merkez Bankası'nda ya da işte Türkiye'de TL TL'ye dönüştürmesini zorunlu kılan bir uygulama vardı. Fakat bu da yeterli olmadı anlaşılan. Belki de önümüzdeki Ağustos ayında, Temmuz'un sonunda bitecek çünkü Temmuz sonunda bitecek olan kur korumalı mevduat uygulamasına kaynaklanan, ona oradan çıkabilecek ek döviz talebini engellemeye dönüp bir adım atmak zorunda hissetti hükümet kendisini, ekonomi yönetimi. Bunun da Merkez Bankası'ndan büyük ihtimalle kaynaklanmış olması e, söz konusu olabilir. E, bu nasıl bir şey? Çünkü şirketleri bu kur korumalı mevduata yönlendirebilmek için e, çok sayıda e, vergi avantajı ve benzeri e, avantajlar tanınmıştı. Yani bir tür ballı bir e, tepside sunulmuştu aslında e, bu e, imkan şirketlere e, ve şirketler de bunu kullanarak ya da bu imkanlardan yararlanmak amacıyla kur korumalı mevduat. Yani fakat bunların devam ettirilmesi de problemli çünkü e, bütçe üzerinde önemli bir yük oluşturabilir. E, onu devam ettirmeleri söz konusu olmadığı için de e, bu e, vadesi dolan kur korumalı mevduat e, sahipleri hesaplarının vadesi olduğunda hemen e, dövize dönme ihtimali e, barındırıyordu bunu karar bu şirketlerin. Dolayısıyla bunu biraz engellemeye çalışmak gayesiyle bu karar alınmıştı. Fakat tabii bu bu tür palyatif önlemler diyelim herhangi bir problemi çözmek kabiliyetine sahip değiller. Bunun makro ihtiyati tedbir adı altında sunulması ayrı bir garabet. Çünkü makro ihtiyati tedbir dediğimiz şey para ve maliye politikalarıyla hedeflenen amaca ulaşmak eee için çaba harcarken ortaya çıkabilecek küçük e, sorunların ya da küçük kırılgan kesimlerin uğradığı zararların telafi edilmesi amacıyla ya da işte o e, risk oluşturabilecek bazı dışsal şoklara karşı tedbir almak amacıyla e, alınan ince ayar kararlarıdır. Oysa bu türden radikal bir karar yani şirketlerin e, sen döviz alabilirsin, sen alamazsın, sen şu kadar alabilirsin, sen işte bize sorarak ancak alabilirsin, sen şöyle bir muafiyet belgesi getirirsen alabilirsin gibi küçük küçük gruplar halinde şirketlerin davranışlarını iktisadi davranışlarını yönlendirmeye çalışmak ve bu yönlendirmeyi de yasaklar yoluyla gerçekleştirmeye çalışmak serbest kur rejimi, dalgalı kur rejimi ve serbest piyasa rejimine çok uygun bir şey değil. Yani bu tabii Merkez bankasının ne kadar büyük bir aciz içerisinde düştüğünü de e, gösteren bir e, olgu. E, bu tedbirlerin e, başka türlü sorunlara yol açması kaçınılmaz. Bu sorunların başında da e, kredi kanalının e, tıkanması geliyor. Çünkü burada e, Bloomberg'in haberine göre 10 bin civarında şirketi kapsayan bir tanım itibariyle bakacak olursak netleştirilmiş tanım itibariyle bakacak olursak 15 bin civarında şirketi kapsayan bir ee, önlemler dizisinden bahsediyoruz ve bu e, şirketlerin e, kredi kanallarının tıkanmaya başlaması çünkü bu bu e, yazı, yazı pek çok yazıda ben benim de yazdığım yazıda belirtildiği gibi bu döviz pozisyonu tutmak aslında bir tür korunma e, sağladığı için de gerçekten elbette ki e, spekülasyon amacıyla bu işi yapan şirketler de vardır fakat spekülasyon amacıyla bu işi yapan şirketleri tek tek tespit etmek mümkünken bunları cezalandırmak mümkünken bunları yapmak yerine genel geçer bir uygulama yapmak sanki herkes spekülasyon sahikiyle bir işlem yapıyormuş gibi düşünüp bu işi yapmak son derece sakıncalı sonuçlar doğuracaktır. Ve bu 10 bin şirket büyük ihtimalle de Türkiye'de katma değer üretiminin özellikle ilaca dönük katma değer üretiminin önemli bir kısmını gerçekleştiren şirketlerdir ve bunların geriye doğru taleplerini düşünecek olursak Buradan başlayacak olan bir kredi kanalı tıkanması önemli miktarda bir şirketi etkileyecektir. Yani daha küçükleri de, hedef dışında kalan küçükleri de etkileyecektir. Talep yoluyla, bu şirketlerin girdi talebi yoluyla. Ve sonuç itibariyle ekonomide durgunluğun derinleşmesi veya daha görünür hale gelmesi, daha da ağırlaşması söz konusu olacaktır. Bu da herhalde hükümetin yapmak isteyeceği son şeydir ama... Bu kararın muhtemel sonuçlarından bir tanesi, en güçlü muhtemel sonuçlarından bir tanesi de budur. Hoşçakalın. <laughs>